Beşiktaş'a möhtəşəm transferlər elədim dostlar. Ee, var Rossi. Ondan sonra Uduokhai qaldı, Otamendi qaldı. Jordi Alba'nı aldım. Al Musrati qaldı, Rafa Silva qaldı, Gedson Fernandes səksən oldu, Arda səksən oldu. Ronaldo'yu gətirdim. Immobile qaldı. Yedəklərimiz də mükəmməl, yəni möhtəşəm. Sezona başlanğıcımızı elədik. İndi bax, e, iki kubok, kubok qazandıq. İndi bu maçı atlamayaq da hansı maç atlayaq səncə? bir sıfır, iki bir. O qorxdum mən, üç bir. üç bir qazanmasını bildik. Oyunun səsini də alacağım. Birinci sırada ox. Bir maç oynadım bu arada. O Fenerbahçe'ye karşı idi. Bir takıma da bir enerji basaq. Takıma enerjisi. Ne maçıdır bu? Konferans Ligi maçı. Buna da məncə smil eləyək. Çünki utmalıyıq. Bu rəqib kimdir ki? Adım belə bilmirəm. iki sıfır qazanmasını bildik. Niyə dördüncü sıraya? Neyse. Trabzonspor'a qarşı maçımız var, oynayacağıq amma ondan qabaq yenə takıma enerji basaq. E, maçı devam et. Oyna maçı dedim. Maça başladıq. İnşallah Ronaldo uğurlu gələr. Haydi Ronaldo. Hücumlarımıza kömək elə. Trabzonspor'un hücumu. Hot zərbə Rossi. Yeni qapıçımız reaksiyasını göstərdi. Bizdən hücum. Ötürmə Immobile'dən. Immobile'dən Ronaldo'ya. Ronaldo döndü. Ronaldo qapıçı. Bilmirəm kimdir. Yəqin ki Uğurcan Çakır'dır. Yenə bizim hücumumuz. Jetson. Jetson içəri çevir. Çevirdim axı mən içəri. Nəysə. İnşallah Trabzonun hücumu ötürmə gəldi. Blokladıq Simon Banza. bir sıfır. Bu ne epizodlardı? Banza'nın golüyle bir sıfır arkadaq. Haydi, haydi. Haydi. Ay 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 ay. Ama olmuyor ki belə hücum. altmışıncı dakika, neçənci dakika Beşiktaş'ın hücumu. Çatona ötürməni ver Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Immobile'ye. Immobile atamadı. Biabırçılıq. Blokluya, blokla, blokla, kapat Rossi. Rossi altmış altıncı dakika. Haydi oyun, bize bir hücum ver. Haydi oyun, haydi. Haydi oyun.
Haydi oyun. Vermədi və bir sıfır uduzduq mu? Uduzduq bir sıfır. Neyse. beşinci sırada altı altı yeddi. İndi maçlar oynanacaq. Oynandı maçlar. Ee, bizim bu ilki hədəf başqa bir dakika. Harada deyə puan tablosu. Neyse bir dakika. Puan tablosu hardadır? Yox, bu başqa şeydir. Yəqin budur puan tablosu. Yox. Budur yəqin. Hə. beşinci sırada altı xalla Konferans Liqası ikinci maçımız var. Nə elə biləyəm bunları utmuşduq. Biz ona görə maçı atla dedim. iki sıfırın revanşında iki sıfır yenə iki sıfır atdıq, üç sıfır atdıq. Sonra rahatça utduq bunları. Nə maçı idi qram bilmədim. yeddinci sırada on xalları var Fenerbahçe'nin. E, Ronaldo bizdə. Yox, oyna maçı. Juninho'yu böyük ihtimal oynatacağım. səkkizinci dakika bizim hücumumuz olsun. Haydi. Haydi bizim hücumumuz olsun. Bizim hücumumuz var. Qəşəng bir hücum özdə. Bu kim? Neyse. Zərbə qəşəng gol bir sıfır. Qəşəng gol. Yenə bizim hücumumuz var. Ee, hücuma ötürməni ver Ronaldo'ya. Ronaldo. Çəkdi topu Ronaldo. Immobile. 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 Ronaldo direğe vurdu neyse. Ronaldo direğe. Ay belə neyse. Ronaldo direğe vurdu. otuz. Get. Get. Get haydi. Haydi. Haydi aman. Girmədi. Axır bizə gol atacaqlar. Gör. Gör indi. Qəşəng. Başakşehir'e fırsat yok. Gedson Fernandes. Fernandes'ten Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Immobile'ye. Immobile. Yine bizim arda arda hücum. Nəticələnən bizim Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'dan Immobile'ye. Immobile. Fake shot gönderdi. Ay qapıçı oynadı. Gönderdi. İndi Başakşehir'in ilk hücumu gol mu olacaq? Və blok qoyulur bu epizodda qəşəng. Blok qoyulur ilk hücumlarına Başakşehir'in. əllinci dəqiqəyə girdik. Juninho'yu mu alsam oyuna?
Ronaldo'dan əla paslar, neyse. Baxarıq, epizodlara görə baxarıq. Və Başakşehir utacaq mı yox, utacaq mı yox, inşallah utarıq. İndi yenə bizim hücumumuz Immobile. Immobile məcbur göndərəcək Ronaldoya doğru, keçmədi o top. Ee, səkkiz nömrə amma olmadı. səksən doxsanıncı dəqiqəyə çox yaxınıq. Uşaqlar hücum verməyin. Beşiktaşın hücumu, bəli bizim hücumumuz. Nömrə Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. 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 doqquz xalımız var. Ee, bir ilk Ta Arena e, sıradakı karşılaşma yüzde doksan Konferans Ligasındandı. Neyse bu maçı da at diyeceğim. Çünkü tanımıyorum. Komandanı tanımıyorum kardeş. Biz bunlara uduzsuq da nə deyim. Sıfır. Heç vermez. sıfır sıfır qaldıq. Kim idisə dahi bilməyəm. Biz beşinci sırada doqquz xalla beşinci sırada. Kayseri'ye qarşı maçı atladım. Nə olar utaq bunları bir sıfır, iki sıfır, üçə ataq. Qarantile nə nə? Yaxşı. Dördüncü sırada on iki xalla bir xal fərqimiz var. İkinci maçı Konferans Liqasında haydi sıfır sıfırın rövanşında uy üç sıfır. Amma on altı xal neyse. Enerji tazele. Adana Demir'e karşı bir sıfır ama atarlar. iki sıfır iki bir. Oh. Üçüncü sırada on beş xalla. Növbəti maç artır. Maç atla. Haydi. dörd beş sıfır. Rövanşta yüzde doksan tutarıq yəni. Qəşəng, qəşəng. Biz dördüncü sırada. Galatasaray lider. E, Çaykur Rize'ye qarşı maçımız var. E, baxacağıq Ronaldo var. Ernest Muçi, Fernandes, Arda Güler. Neyse. Maçı atla. Haydi haydi nə olar? Qırmızı kart gördük amma yenə də utaq iki sıfır. Qırmızı kart görməyimə rəğmən yenə də utdum. Amma çünki yedəyim var. on səkkiz. İndi qırmızı kart gördük. Neyse amma yedəyimiz var. Ona görə mən xoşbəxtəm. Bu maçdan sonra qırmızımız bilinəcək. Yəni qırmızı kartımız. Oy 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 oy. on bir bir qruplar bilinək.
Nə qrubu? Konferans Liqası. Trabzon, Beşiktaş. Biz e, Galatasaray da konferansda. Biz F qrubundayıq. Biz nəyi çəkdik? Vsyo, bizə asan rəqiblər gəldi elə biləyəm. Vsyo, vsyo, bir dənə çətin rəqib gəlsə heç nə olmaz. Biz bu qrupdan yəqin ki lider çıxar o da. Hə? on səkkizə iyirmi iki nəysə Alanya. Qırmızı kartımız var. Caballero. Bizim sol bekimiz yox idi deyəsən. Ya da var mıydı? Qapısı Ersin yetmiş altıya yüksəlib. Var var Masuaku var. Var var Masuaku hər yerdə oynar. Maçı atla dedim. Haydi. Uduzduq ya da beraber. Uuu. Qəşəng. Əla. İkinci sıradayıq. Bunu da tanımadığım bir klubdur. Artur Masuaku. Qırmızı kartımız keçdi mi? Caballero qırmızı kartımız keçib. Hər mövqeyə biz takviye eləmişik. bir sıfır. Pis bir skor amma neynək. Bunları da bir sıfır atıq da Gaziantep'ə qarşı. Yenə qırmızı kartdır. Masuaku yenə oynayacaq. Alba böyük ehtimal gələcək. bir sıfır, üç, bir bir, üç bir. Oh. Vallahi dedim getdik ligdən. Bir xal fərqimiz var. Antalya'ya qarşı oynayacaq. Rafa Silva yüksəlməyib. Neynək? Antalya'ya qarşı bir sıfır qırmızı kartımız var. Qəşəng. iki sıfır utmasını bildi. İkinci sıradayıq. Liderlə cəmi bir fərq bir xal fərqimiz var. Dianos. E, stoperimiz var mı bizim? Masuaku oynuyor orada da elə biləyəm. Onur Bulut var. E, stoperimiz stop stoperimiz e, stoperimiz yok. Orada da Artur Masuaku'ya şans vereceğim. Və takıma full enerji basacağım. Otamendi sən də ancaq qırmızı kart görüyorsun hə. Sio, indi deyəcəyim ki, burada maçı oyna dedim. Allah'ım nə olur bu Fenerbahçe qarşısında utaq. Gələcək sezon onsuz Fenerbahçe'nin tüm oyuncularını alacağım. Gedson Fernandes. Fernandes qarşısında Fernandes Fernandes gir içə girəmədi içəri. İndi Fenerbahçe bir gələcək tam gəlir. Immobile qəşəng top Ronaldo'ya ver. Ronaldo gol. bir sıfır Immobile e, gönderdi. Oy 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 oy. Qəşəng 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 bir sıfır.
bir sıfır bir sıfır. Fenerbahçe'nin hücumu direkt. Bravo Masuaku. Stoperdə oynamağın hakkını verək Artur. Hücuma gəlir yenə. İçəridə boş var. Keçdin onu. Verdin. Ver artıq. Immobile. Attı mı direkt. Atamazsan atarlar. Yani gol atarlar. Atamazsan gol atarlar. Beşiktaş'ın yine hücumu. Bu sefer atman lazım Liva mıydı? Neyse. Yine atamadık. Abi atacaklar adamlar. Yani gol atacaklar. Yükseldi enerjileri ikinci yarı. Haydi. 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 Ronaldo. İkinci epizodda bizde kaldı. Döndü. Rafa. Yo. Juninho. Muydu? Juninho. Juninho. Ronaldo'ya keçmədi. Neyse əllinci dakika yenə bizim hücumumuz, yenə eyni taktik ama Ronaldo'ya. Ronaldo içeri döndü. Ronaldo Liva. Kapıcı inanılmaz performans. Kapıcı inanılmaz performans. Ama biz de hazırlaşmışıq bu maça. Haydi. Ronaldo, Immobile, Immobile, Immobile. iki sıfır oldu. Ama əlli üç əl. Haydi birdən iki iki olmasın. Haydi aman. Haydi aman. Aman aman bitir hakem, bitir bitir bana, bitir bana. Bitirdi. Bitirdi ben de. Bitirdi. iki sıfır almasını bildiğimi bildik. Sonra kalsın. Qəşəng almasını bildiğimi bildik. Qəşəng maça atla dedim. Bu maç onsuz ligimizdən ona görə bir sıfır. Qırmızı kart aldılar qəşəng. Konferans liqasında liderliyimizi qoruyuruq. Üst xandan başladıq. Fenerbahçe da utdu. Karagümrükçü. Fenerbahçe dördüncü sırada. Ama oy Göztepe. Babadır Göztepe. Cenk Baba burada. Sen <laughs> Junior'u oynasaq. Göztepe'ye oynayacağım çünkü oyna Göztepe ile. Çünkü çox təhlükəli rəqib Göztepe. Dönərsən ver ötürməni. Haydi ver. Immobile üstünə niyə vuruyorsun Immobile? Immobile üstünə vurdun Immobile.
Rafa. Silva, ay çox təhlükəli gol. bir sıfır. Dəqiqə biz ikini də ata bilərdik də Immobile onu çölə atmasa. Göztepe'nin hücum penalti qaytaranmadı Rossi. bir bir oldu. Haydi haydi haydi, bu maçı almamız lazım. Ne olur Beşiktaş. Beşiktaş gələk. Çox iğrənc epizodda gəldi amma olsun. Immobile oyna onu Immobile'ye. O topu Immobile'ye verir. Qəşəng. Çox sakit oynayacağım. Ver Immobile'ye. Boş qapıya at Immobile. iki bir. iki bir, iki bir, iki bir. Dedim də Göztepe təhlükəli rəqibdir dedim mən. Ver Ronaldo'ya. Ronaldo dönsün. Ronaldo vursun üç bir. üç bir. beşi atmamız lazım yoksa olmaz. Bu oyun elə bir oyundu ki. Rossi qapadaq, bravo. Vur ona. Bravo, uzaqlaşdırdı topu üç bir. İkinci yarıya da. Haydi bas enerjiyi, devam et. Haydi haydi. Immobile təkli oyna. Ronaldo ve gol. dörd bir oldu. dörd biri də elə belə atmalı da yəni. Göztepe'nin bir dənə penaltıdan qolu var, qolu var. Göztepe gələk. Diqqətli olaq demişəm təhlükəli rəqibdir deyə çölə burada. Ya, amma hələ də kapattım yəni. Rossi penaltını da tapdı. Neyse aman aman. Göztepe son anlarda gəlmə. Masuaku'ya keç. Masuaku kapat. Masuaku. Rossi nə vardı ne? Göztepe də gəlmə. dörd üç olmasın. dörd iki. Qəşəng. Sürür. Kay kay kay. Rossi. Bitir hakim bitir. Kay bitir. Oh. Dedim də Göztepe təhlükəli rəqibdir deyə. Sonra bir xal fərqimiz var. Konferans Liqası deyənə. Nə qarşı qarşılaşması bu? Yox, hə, Konferans Liqası deyil. Neçə dəqiqə olub video var da? on yeddi dəqiqə. Dostlar, Galatasaray puan itirdi, liderik. Problem yoxdur. Liderik amma li liderik. Şeyde liderik. Haydi üç sıfırın rövanşında qırmızı kart gördülər. İki dənə də atdıq, vsyo.
Sakatımız var. İyileştireceğim. Cenk Tosun mu? Juninho gel. Kasımpaşa maçı var. Tehlikelidir. Neyro oyuncuları fulle. Rossi. Haydi ne olar atın bir tane geçsin. Bir tane atın bir. iki sıfır. üç atak. Oh. Dedim var ha. Kim var? Molde. Molde'ye karşı oynayacağım. Cenk Baba. Sakatlandı Cenk Baba. Maçı oyn oynamayacağım. Atladım maçı. on sekiz dakikada kayıttayım. bir sıfır kazanmasını bildim mi? Bildim. Əsas o da. Əsas bizim üçün Süper Lig'dir. Bir də Avropa Lig də lazım. Eyüpspor'la oynayacaq. üç sıfır tutdu Fener. Galatasaray'a nə oldu? Neyse. Galatasaray'ın da dəqiq bizlə maçı yoxdur. Yox. Uduokhai. Ay ay ay. Var. Jordi Alba'da düşməyib yaxşı ki. Maçı atla. Haydi bir sıfır. bir bir olmasın o. Aman qorxdum. Lider hələ də. Lider bağlamaq istiyor bu videonu. Bu nə maçıdır? Süper Lig maçıdır. Dandırma Spor. Abi nə olar bunlara? Yəni xal verməyəydi. Nə olar ki? bir sıfır. bir bir. bir bir. Mən dedim də bunlara xal verəcəkdim. Dedim də. Dedim də. He. Ya tekliflər reddetti ama dedim axı mən bunlara xal verəcəyim. Hmm. Haydi at bir dənə. İçinə amma bunlara üç dənə atıb. Gedib o Dandırma Sporda nədir? Onlara niyə udacaqsan ki? Baxın liderlikdən uzaqlaşdı. Nə oldu? Galatasaray'a qarşı maçımız var. Full kondisyon çıxacağım. Bu bölümün bu arada son maçı olar dəqiq olaraq. Maça <gasps> maçı atladım. Uduzduq. Oo! üç sıfır Galatasaray'a da. qırx doqquz qırx yeddi puan fərqi ikiyə çıxdı. Ay ay ay. Ay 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 ay. Sakatlıqdan da dönüldü. Süper oldu, süper. Əla. Dostlar, neyse bu video bu kadar olsun. Hoş kalın, salamat kalın, bye bye. Cenk Baba da döndü sakatlıqdan. Cenk Baba da döndü. Liderik əsas o da. Süper Lig kazanmaq bizim məqsədimiz. Ee, bir də ki Süper Kupa hər şeyi almaq istiyor. Bu sezon hər şeyi.
Yönetim, yönetim, bir dakika, takım yönetimi. Abi haberler. Deyir ki ne? Süper Lig'de tüm transferi. Kule Dali, Daylo yetmiş üç overall katıldı Fenerbahçe'ye. Boş bir şey. Ben bir transfer daha eləyib oyunu bitireceğim. Yusuf El Nesri. El Nesri bir dakika. El Nesri artar mı diye? Pozisyon S F. Yusuf El Nesri. El Nesri'yi isteyeyim. Faslı olması lazım. S F bir dakika yetmiş. Ay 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 ay. Evanson var yetmiş yedi. Rasmus Højlund var yetmiş dokuz overall. Onu gələn sezon alabilirəm. Ama Fenerbahçe'de ama. Onda ben yetmiş beş yetmiş beş diye aradım. Neyse. Bir dakika. Milliyet Fas var burada. Fas. Arnavutluk var. Azerbaycan var. Fas yoktu ama diyesene. Ha, Fas var. Fas. Fas. Pozisyon santrafor. Chico şey, şey. Yoktu seksen seksen beşlik. Tuloso var yetmiş beş. El Nesri yoktu. Yani doxsana çıxıb El Nesri. Baxın hele. yetmiş beşlik var. Ama bir tane. O da Talisov var. Neyse dostlar, bu video bu kadar olsun. Ee, bir dakika. Geri, geri buradan. Ee, takım yönetimi süperdi. Haftaya da yani bu sezona da bir dakika. Heh. Yo yo bura yok. Ee, burada mıydı? Haradaydı yo? Burada bakın birinci sırada o. Galatasaray'la iki puan fərq atdık. Galatasaray iki puan fərq atdıq. Fenerbahçe dördüncü. E, Karagümrük beş, şey, beşinci qəşəng irəli Başakşehir. Ən axırıncısı Hatay Sporla oynayacaq. Görək nələr olacaq, nələr bitəcək. O da gələcək bölümdə. Xoş qalın, salamat qalın. Bay bay.